Ağrı Dağı'nın eteklerinde yüzmek acaba nasıl bir duygu olurdu? Orada deniz olsaydı. Şimdi beni garipseyeceksiniz ama milyonlarca yıl önce Ağrı Dağı'nın etekleri bildiğiniz deniz kenarıymış. Çünkü orada bir araştırmalar sonucunda yaprak fosiller bulunmuş ve bu gerçeği ortaya çıkarmış. Evet, o fosiller üzerinden yapılan inceleme sonunda o bölge milyonlarca yıl önce deniz kenarıymış.
Burası yani yaklaşık 23 ile 55 milyon yıl öncesinde Kağızman Tuzluca deniz kenarı, Paratetis Denizi'nin kıyı bölgesi diyelim.
Türkiye'nin çatısı, en yüksek dağı meğer milyonlarca yıl önce denize nazırmış.
Yayında şey geçiyordu. Kayın, meşe.
Ağrı Dağı eteklerinde inceleme yapan doğa bilimcileri burada buldukları yaprak fosillerini incelemeye aldı. Ortaya herkesi şaşırtan bir sonuç çıktı.
Bu bölgede palmiye ağacına rastlayan var mı? Yok ama o dönemde yani 20 milyonla 50 milyon yıl arasında palmiye ağaçları burada bulunmakta. İşte burada bilimsel kanıtları mevcut.
Erzurum ve Iğdır'dan bölgeye giden uzman ve akademisyenler araştırmalarına devam ediyor.
Bu tipteki alanların bilimsel olarak uzmanları tarafından analiz edilmesi ve bilime tanıtılması, koruma altına alınması ve toplumun bilinçlendirilmesi gerekiyor.